Zor tanı. Oo Bilal Bey hoş geldiniz. Efendim chatimizin biricik kıymetli sesi Bilal Bey gelmiş. <laughs> Hoş geldiniz.
Allah!
Hemen çıkabilirim. Yani kulaklık bende takılı bile değil. Acaba neye bu kadar <laughs> korktum ki? Bak dikkatinizi çekerim, kulaklık <laughs> takılı değil. Kendime Naruto gibi başlık yapmışım kulaklığı. Ama ekstra bir korku tabii. Ananı. Uf.
Geliyorum.
Oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum işte bu be. İşte bu be. Demiştim oğlum size. İşte bu be. Helal be.
Allah'ım inşallah benim ilk anım çıkmamıştır. Çok iyi ya.
Ay! Oh! Ne? Ne? Ne?
Onun at.
Tut onu, bir şey yap.
Let's go!
Hocam! Geçti ki?
Bak hadi. Al onu, al onu. Onu almadan gelmiyorsun buraya. Onu almadan gelmiyorsun. Bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar. Helal. Helal be.
Peki Hakan'ın gidip orada masayı yumruklaması. <laughs> Abla İlayda Emre seni çok seviyor. Onu affet der misin? Ne yaptın? Ne yaptın sen İlayda'ya? Ne yaptığına çok bağlı deyip demeyeceğim. Aşırı bağlı.
Üf, hem de baleye.
Müthiş ama harbi.
Abi! Oh! Kim bana kafa attı?
İslam gözümün önünde öldürdü.
Senin Göter.
Gözümün önünde öldürdü.
Sen var ya.
Bu adam da şaha gelmiyor ki ya.
Ben sanırım her ezilme tehlikesinde ezileceğim gerizekalı. Ben yandan devam edeyim. Şu platformlara zıplamayayım. Lan! <laughs> Tam orada bitmesinin şansı ne?
15 kişi buluruz bu arada ya. Bizim ekipten. 8 kişi var. Tamam yani 5 kişi daha buluruz.
Aldı mı?
<laughs> Ya bu oluyor ama.
Aldım. Hadi. Alamadım.
Hayır abi, biz şeyle gidiyorduk.
Ya Ya bu Among Us'ın en iyi kliplerinden biri olabilir, yemin ediyorum ya.
gitmedik.
<laughs> Kimseyle gitmiyorduk, bendim diyor ya sonra.
Siktir benim.
Tüm Twitch izleyicilerine sesleniyorum buradan. İsmi Hatice olanlar.
Yok yok, hiç söyleme, ben kendimi itiraf edeceğim.
Ben bunu kaybetmem.
Dürüst biri. Dürüstlük. Dürüstlük çok önemli. Bakın ne yaparsanız yapın dürüst olacaksın. Anladınız mı? Bir şükretmek, iki dürüst olmak. Bunlar çok önemli.
Ki oğlum.
Kaybediyorsun abi işte.
Bir yerde bir tutuyorlar.
Ben bir şey sorabilirim. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Ben soruyorum. Bir dakika. Şş, bir dakika. Cenker. Şş. Abi Cenker.
Ben iyiyim online.
Mute açmam.
Ben önce bir şey sor.
Evet.
Ne oldu?
Ya. Aa, yanımda oldu. Adam var. Lan adam var. Reportlasa ikisi de. Kuzey girdi.
Yücel, Kirve ben elendim, sen devam et. Sıra sıra.
Al işte.
Merhabalar.
Yahya download'u nereden yaptı? Download'u. Ya yazabilir miyiz?
Joseph Johnson. Fuck you. Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Özür dilerim. Özür dilerim. Ölüyorum, ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Bırak beni. Bırak beni.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Yeni aldım kaldım.
Bir Allah belanı ver. Görüyor musun Harun? Senin rezilliklerinle nerelere düştük? Zil ya. Ya bir şey söyleyebilir miyim burada? Lütfen artık gelebilir mi? Rica ediyorum. Rica ediyorum ya. İnsan gibi söylüyorum. Lütfen artık Party Animals gelebilir mi? Teşekkürler. Evet seni bırak beni. Bırak beni.
Bravo.
Anamı götün anamı.
Bu da çok iyi ya.
155'i ararım. Hain vatan hain.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hayır, söyle.
Haydar'la Can,
Bakın,
Ya bu korkunç bir şey ya.
Sonra ayrıldılar. Yok,
Arkadaşlar görevlerle ilgili info. Mikrofonum kapalı.
Hasan beni kovalıyor. Hasan beni kovalıyor. Orospu Hasan. Nasıl bunun range'i bu kadar yüksek miymiş ya?
Niye buraya döndün? Ya.
Aşkım yavaş yavaş gitsene, koşma.
İşte bu harika ya. Allah'ım bunlar gördüğümde çok güleceğim ya. <laughs> Gerçekten. Ya of, yavaş gitsene ve duru karıştırmak yani <laughs> muazzam bir olay. Çünkü böyle pıtır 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 giderken bir anda hi.
Yavaş yavaş gitsene, koşma. Niye öyle yaptın?
Ya Özge çok tatlı ya. Allah. Ay.
Geri zekalı o evladı senin.
Biraz şeftali. Oğlum burası değildi sanki ya.
Başardım.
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 Yakındı, yakındı, yakındı.
Ben girdim galiba. Girdim, girdim. Kazandık, kazandık. Kutu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir kere zaten yayıncılık iyi bir gözlem yeteneği istiyor.
Ya kafayı da itmesi ya.
İnsanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun dışında deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chatteki herkes biliyor.
Bak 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 Ahmet sende bu.
Abi
Zade yapmayın bak zaten.
Of Allah'ım.
Ya abi.
Ya çok tatlısın be Alfred be.
Tutma, tutma beni mal kırmı ya bu aptal. Arkama baksana. Kuyruk var mı arkamda yok. Yani malın aklı he kuyruk bunlar.
At bana, at bana, at bana, at bana hala, at bana. At.
Hala bana atıyor ya. Hala bana atıyor. Hala topu bana atıyor ya.
Ay Allah'ım. Öf.
Gel gel bak şu ortaya.
Bu arada fark etseniz ben hep finish'ten girdiğim için Fall Guys'ta benim klibim yok orada. Çünkü ben hep biliyorsunuz ki nokta atışı. Hep nokta atışı. Koşarım koşarım koşarım. Pıt diye girerim. Zorlanmam bile.
Zorlanmam bile. Bilirsin. O yüzden benim tek bir klibim bile yoktu orada.
Ortaya zıpla, ortaya zıpla.
Girin girin.
Sami
Ali niye anlamıyor oğlum benim olmadığımı?
Mısın lan sen? Öldüreceksen öldür.
Arkanda arkanda arkanda. Şaka yaptım şaka, gelin gelin.
Ya Alp.
Ali bir daha bana küfür edersen seni bu oyunda oynatmam.
Tamam sen de alın.
Ali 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 yok Ali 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 Tikora Ali Ali.
İki adet vampir seçiyorum.
Olmadan da olmuyor bu.
İki adet vampir gözlerini açıp birbirlerini tanısınlar.
Doktoru da seçti, Jester'ı da seçti, vampiri de seçti. Ben anlamadım. Ben hatta...
Aç aç. Aynen devam. Okey. Oyun bitti mi?
Of.
Bitti.
Bitti mi, devam mı?
Oyun. Let's go. Yes be yes.
Nasıl?
Oyun bitti. Vampirlerin ikisi oyunda arkadaşlar.
Everybody.
Ya Allah belanı vermesin.
Ya peki Kemal'in köylülüğünü belli etmek için şalvarla çıkması. Şalvardı değil mi o altındaki? Harika. Ben şu anda Batu'ya oyumu verdim abi. Kimsenin ölmemesi aşırı saçma.
Ben galiba Hazal'ın başını yakacağım.
Abi Hazal Hazal Hazal. Gerçekten Eline niye veriyorsunuz oğlum?
Ne?
Tabaklı.
Oğlum. Öldüm.
Kim gördü cesedi?
Ben gördüm. Başladık. Aşağı bir indim.
Aşağıda mıydı?
Sanırım evet. Bir haritayı görebiliyor muyum bir daha?
Bak sen demedi.
Batu beni orada öldürmüştü.
Jurox'a bağıra bağıra sitenin içinde şöyle.
Bu şapkadan nerede buluruz? Bunun beyazı pembesi bilmem hiç fark etmez. Bu şapkadan nerede bulurum? Bir de ne yazsam bulurum. Lazım. Lazım, gofrete takacağım. Ya hayır Bahar'ım hiç gerek yok. Yoyoso mu? Yoyoso. Miniso. Yoyoso. Yoyoso Kütahya. <laughs> Öyle bir şey olmadı. Ya ah! Ay burada ne kadar gereksiz para harcanacak bir ton şey var. Allah'ım inanamıyorum.
Aa yok, bu siteye girilmez. Bir şey söyleyeyim mi? Gereksiz para harcayacak bir ton şey var burada. İnanılmaz. Kendimi yakarım. Bağıran tavuk falan var. Ses çıkaran tavuk var. Çok iyi. Ben bu siteye girersem avokadolu çanta var. Bir kez bile takmamam alırım. <laughs>
Bu çocuğu anasını niye durmuyorsun? Arkadaşlar bu ne? Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi yapma? Bak başındaki rahatlığa bak.
Gel.
Salak mısın sen salak?
Yok, Gel gel, yok yok gel.
ya sen salak mısın?
Sen bunu istedin Çağrı.
Lan geliyor lan, su geliyor, su geliyor.
Senin oynayacağın oyun.
Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal, elma ver, hareket etmeyin. Lan burası değil miydi? Çok geri. Lan! Salaklar niye orada dikildi ki? Abi kendimden şey.
Oh! Allah güzel olmuş. Gene çok güzel olmuş Light Edit.
250 TL ve üzeri online oyun ödemene 50 TL Mastercard'dan hediye. Siktir lan diyor.
Yok baba onlar hep para tut. 250'yi veren 300'ü de verir amına.
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Tak tak tak.
Hoş geldiniz. Taskaley. Tak tak tak.
Değmezsin, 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 bitiremedim. Allah kahretsin.
Bir test yayını olarak şey yaptım. Gel gel gel. Ne var burada?
Hala daha drop geliyor ya.
Orada yerde orada ne var?
Evet.
Kertenkeleler bir anda böyle şey yapar ya. O bir anda.
Elinin funky cevabı Love'dı. Annemi aradım, dedim ki bayram böyle böyle. Dedi ki bayram iptal dedi. Niye dedim? E bu saçla gelemezsin dedi. Dedim ki bu bizim bayramımız ya dedim yani. <laughs>
20 liraya Twitch'te yayın yapıyorum. Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Ben Mersin'den bana akrabaları aradım bu arada. <laughs> Rivals'a katılıyorsun.
Ben de babamı aradım, Rivals'a katılıyorum dedim. Bilemediğim soruyu boş bıraktım.
<laughs> Ya.
Eğitimci ya kendisi.
15 dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsana.
Ben niye orayı Kütahya'ya benzettim?
Tamam. Tamam. Bu da içip içip yayın
Tamam abi.
Arkadaşlar bak. Abi tamam.
Tamam dedi.
Delirdi adam, delirdi yemin.
Tamam dedik.
Mersin'miş evet, şimdi de öğrendim.
Tamam.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşanıyor?
Ay.
Dam üstünde bu neler, dam üstünde bu neler, tombul tombul zalim oy Babylon, zalim
memeler zalim zalim.
Ay ay ay.
İyi geldiniz. Bir tane kardeşimizi sevindirelim. Rastgele bir yayıncıya bir host atalım bence.
90 kişi.
Anlos mu?
Ya Furkan.
Cantu abi. Pasaport yazdı çete. Çete düşmedi benim.
O kadar şeyi kaldıramamıştır 90K'yı bizim chatlerde. 90K. Hayatımızda 90K mı gördük?
Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Lan! Lan Emre!
Ay çok üzgünüm, çok pardon.
Aa!
Dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
Aman da bir gün bir siktirip. Arayı bir yanıyor ana.
Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar niye polisi ihbar ediyorsunuz? Geçen beni sitede kovaladılar.
Ay be bay.
Kaç metreden aldın?
Oğlum ne oluyor bana? Oğlum ne oluyor bana? Beyler ben gidiyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Lan nasıl olabilir öyle bir şey? Aldı başı gitti.
Ben bir işeyip geliyorum ya.
Tamam kalk, doğru oldu. Sen de beni seviyor musun? Tamam. <laughs> Yok.
Ya yayındayım.
Ya millet evinde pazar bugün.
Kırmızı zürafayla mı görüşüyorum?
Millet evinde pazar bugün yani. Harika. Öf.
Ananı koşu.
Bu ne lan? Elimdeki silahlardan.
Allah'ın rızası gelin lan. Kaç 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 kaç. Kaçın.
At patladı.
Ben de o, ben de, ben de. Göğsümde yumuşatacağım.
Oy Allah. Ne yapıyorum ya?
Allah Rabbim. Bu arada işemesi de 2020'ye tekabül ediyor biliyorsunuz ki. Tabii. İşememiz, kakamızı yapmamız, gelip osurmamız hepsi 2020, hepsi. Hepsi! Ne yapıyorum ya? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Hocam! Tam duramıyorum hocam.
Yere böyle sıfır. Ne yap?
Otur. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek.
Yere mi düşecek?
Bir dakika dur, kameraya kapatın.
Harika olmuş.
Buraya gitti çünkü az önce bak.
İkinciyi kes. Üçüncüyü port varsa kes. Dördüncüyü kes.
Sahabe ardından demiş ki Ela akrep inne teâne min. Bu da böyle bir hikaye.
Oğlum bu hikaye öyle değil.
Oğlum bu kiliseye uyarlanmış versiyonu.
Onu altıma sıçtım.
Lider Caho, Ayasofya açılışına katılan Caho, arkadaşlarını darma duman eden Kevgir Caho, Hintli Zayıf Caho, Kubilay Han Caho, Rapçi Caho, kas yapan Boomer Caho, YouTube kanalı açan İmam Caho. Oğlum o benim lan! Lan ben ne zaman gittim? Kim bu insanlar?
Herkes kutu açıyor. Kutunu açma, bunu aç. Kutunu aç.
Oy!
Kolunu çıkar. Onlar değil, onlar değil. Oğlum bir dur, bir dur.
Oy!
Ben tutmadım ya. Lan yavaş ne yapıyorsun?
Ne haber? Yavrum.
Huyumu biliyorsunuz yani, sürekli bir ahlaksız hareket yapma gibi bir derdim var ama yapmayacağım.
Oh! Ne demek lan?
Ya! Şimdi bir daha izliyorum da 2020 gerçekten Twitch açısından ne kadar bereketli geçmiş. <laughs> Yayınlar pek bir bereketli geçmiş.
Diğer elinin parmağını uzat. Bitler nerede?
Valomu ben kaçar, valomu ben kaçar. Aa!
Bu ne lan? Oğlum arkamdasın Eray!
Köpeği mi var Çağrı'nın? İlk kez görüyorum. Tım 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 tım.
Cidden nasıl kanadı ya?
Hayda.
Oo.
Allah. Oh mis mis.
Rahatlatıcı videolar.
Çok iyi. Çok iyi. Müthiş. Yani PUBG'de ben böyle araba sürüyorum. <laughs> Oy. Çok iyi. <laughs> Bakın çalışıyor araba. Sıfır kazası tertemiz.
Tamam bu işte.
Ay, aa! Aa ben mi? Sadece ben miymiş?